İşte Analiz programı olarak Trabzon'da Akkese Köyü Kalkındırma ve Sosyal Yardımlaşma Derneği'ne konuk olduk ve yanımızda İsmail Bey var. İsmail Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben İsmail Al, iki dönem derneğimizde başkan yardımcılığı yaptım. İki dönemdir de başkanlık yapıyorum.
Derneğinizin kuruluş tarihçesini anlatır mısınız?
Bildiğiniz üzere devletimiz tarafından taşımalı eğitim sistemi kurulduktan sonra burada bir bölge okulu yapılması hasıl oldu. Okulumuzun alanına bir okul yapmaya karar verdik. Dernek kurmamız gerekiyordu. 17-12-1998 tarihinde İlköğretim Okul Yaptırma ve Yaşatma Derneği bir kurduk. İlk etapta su basmanına kadar derneğimiz tarafından yapıldı. Su basmanından sonra devletimize, Milli Eğitim Bakanlığı'na devredildi ve ondan sonra devlet vatandaş işbirliğiyle okulumuz bu hale getirildi.
Dernek olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Derneğimiz 15.6.2002 tarihinde Okul Yaptırma ve Yaşatma Derneği işini tam anlamıyla beraber bitirdikten sonra üyelerimiz, başkan ve üyelerimiz toplantı yaparak derneğimizin adını değiştirmek zorunda kaldılar. Derneğimiz Akkese Mahallesi Kalkındırma ve Sosyal Dayanışma Derneği olarak faaliyetlerine devam etti. Bu zaman zarfında ilk etapta 2003 yılında Kırıklı Şenliği adı altında orada bir etkinlik düzenledik. Ondan sonra 22-2005 tarihinde aşağı mahallede bulunan camimiz, yine derneğimiz o işe el atarak kısa bir süre zarfında camimizi faal hale getirdik. Yukarı mahallede bulunan camimiz ibadete hazır hale getirildi. Yol çalışmalarımıza destek verdik. Öğrencilerimize burs imkanı sağladık. Geceler düzenledik. Faaliyetlerimiz devam ediyor. İnşallah bu sene de öğrencilerimize burs vermeye devam edeceğiz. Yine bu okulumuzda 30 tane öğrencimize, biz bir Trabzonspor hastasıyız. Trabzonspor keşan desenli forma üyemiz tarafından bizle beraber ortaklaşa hareket ederek 30 tane ihtiyaçlı öğrencimize forma dağıttık. Yine Ramazan'da hayırseverler tarafından derneğimizin organize ettiği ihtiyaçlı ailelere gıda kolisi dağıtımı yaptık. Şu andaki süreçte yine devam ediyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Akkese Mahallemiz 350 hane, 2000 nüfusa, aynı zamanda da 650 seçmene aittir. Derneğimize üye olmalarını istiyoruz. Daha fazla üye olursak daha fazla yardım yaparız diye düşünüyoruz. Gurbetteki köylülerimiz var. Onlara da buradan seslenmek istiyorum. Onlar gerçekten bizim derneğimizi, köyümüzü çok seviyorlar ve ilk etapta fırsat buldukları zaman köyümüze gelmek istiyorlar. Köyümüz bu konuda dediğimiz gibi ilkleri başarmış bir köydür. Onlara da buradan selam ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.